Selamünaleyküm. 2022 yılına girdiğimiz şu günlerde hani her şeye başlarken bu sene her şey daha farklı olacak. Bu ay daha güzel bir ay olacak. Bu hafta daha verimli bir hafta olacak diyerek her şeye daha fazla, daha güzel, daha içten, daha besmele çekerek başladığımız bir yılın daha güzel geçmesi adına ajanda kullanımı ile ilgili bir video çekerek karşınıza çıktım. Burada aslında özelde hani genel olarak ajanda kullanımı olabilir ama ajanda kullanırken nelere dikkat edelim, hangi konuları yazalım, nasıl yapalım gibi bir şey değil de bu neden tarihli ajanda kullanıyorumla ilgili bir video olabilir diyebilirim. Çünkü hani tarihli ajanda kullanın dediğim kişiler genel olarak şey diyorlar. Yani tarihli ajanda beni biraz huzursuz ediyor ya. Hani her gün oraya bir şeyler yazmak zorunda olmak. Ne bileyim tatile gidiyorum, yazacak bir şeyim olmuyor. Ya da evin içindeyim. Hani ben çalışmıyorum. Belki çalışsam takip edeceğim toplantılarım, maillerim, göndermem gereken dosyalar, unutmamam gereken şeyler olsa tamam, ama evin içerisinde hani yapmam gereken işler artık rutine bindiği için gerek duymuyorum. Evin içinde gereksiz, evin dışında da telefonumda hatırlatıcılar var şeklinde söyleniliyor. Bu şekilde olanlara şöyle söylüyorum. Öncelikle ben tarihli ajanda kullanın diye kendini yetiştirme gayreti olmayan kişilere bunu söylemiyorum zaten. Genel olarak bu video da bunun için. İki günü birbirinin aynısı olmasın diyen insanlar için çekiyorum bu videoyu. Dünyaya geliş amacı olup bu amaç doğrultusunda da her gün kendini yetiştirme gayretinde olanlar için çekiyorum. Bu sebeple tarihli ajanda kullanın diyorum. Çünkü tarihli ajanda kullandığımız zaman içerisine gün gün ne yaptıklarımızı, ne yapmamız gerektiğini yazıyoruz. Ve aslında bu bize neyi sağlıyor biliyor musunuz? Hani evin içinde olan kişiler için bahsediyorum. Ev hanımları için. Yapılacak bir sürü iş yok mu? Var. Ve bunların arasında kendinize ayıracak vaktiniz yok. Kendi gelişiminiz için ayıracak vaktiniz yok. Ancak hani tamam işlerimi bitireyim de ondan sonra yaparım diyorsunuz. Ondan sonra çocuklar geliyor. Onların yemekleri oluyor. Ona ödevleri oluyor. Yok. Vakit yok. Onlar uyuduktan sonra kendinize vakit ayırabilirsiniz. Öyle de olduğunda olmuyor. Zaten yorgunluktan sızıp kalıyorsunuz. Öyle değil mi? Ancak buraya yazdığınızda işte pazartesi şunları yaptıktan sonra evle ilgili ne yapılacaksa işte çamaşır, bulaşık, ütü, ki bunların hepsi her zaman her gün olan şeyler de değil ama muhakkak yapılacak bir şeyler çıkıyor. İşte ev toparlamak, çocukların kıyafetleri, ödevler. Yani günlük rutinlerin dışında ben pazartesi günü ne için kendime vakit ayırıyorum? Hani sohbetim vardır, katılmam gereken bir seminer vardır. Bunları yazmalıyız. Ve böyle olduğunda kendimiz için bir şekilde gelişimimiz için katkıda bulunmuş olacağız. Salıya geçtiğimizde ya benim Ezberlemem gereken sureler var. Okumam gereken kitaplar var. Okumuş olduğum kitapların özetleri var çıkartılması gereken. Başka ne olabilir mesela? Şu konuda kendimi yetiştirmek istiyorum. Bunun için de işte YouTube'da video serisi var. Bunu gün gün takip edeceğim. Böylelikle kendime bir şeyler katacağım. 2022 benim 2021 ile aynı geçireceğim bir yıl olmayacak. Ben eski Hatice Kübra olmayacağım. Ben artık bu sene şunları şunları başarmış bir Hatice Kübra olmayı hedefliyorum şeklinde kendimizi geliştirmek isteyelim. Ve bu noktada da dert edinenler için aslında tarihli ajanda kullanın diyorum. Biz bu dünyaya sadece kendimizi geliştirmek için de gelmedik, değil mi? Çevremize de faydamızın olması gerekiyor. İşte bunlar için de ben bu hafta işte şu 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 kişilerden kimlerle görüşmem gerekiyor. Eğer haftalık olarak bunu pazardan planlarsanız bu hafta şunlarla görüşeceğim, şu kişilere ziyarette bulunacağım, şu kişileri evime davet edeceğim şeklinde toplumsal olarak üzerimize düşen sorumluluklarımızı da yazdığımız bir ajandamız olacak. Böylelikle haftamızı, ayımızı, günlerimizi planlamış olacağız. Bir de şu var, mesela 3-4 satır yazdınız ama bir şeyde, defterde işte mesela bir sayfa bir güne ayrılmış. Ya ben cuma günü tamam 4 tane satır var. Ya kendimi de geliştiriyorum, sohbetimi de yaptım, gittim de, misafirim de vardı ama o gün öylece boş kalıyor ya, bana israf gibi geliyor diyenler var. Ya burası ne olacak? Ben orada o kısımda açıkçası şöyle düşünüyorum. Daha küçük ajandalar kullanabilirsiniz bu şekilde tarih. Ama gün gün olması şöyle güzel oluyor. Ben şimdi geçmiş yıllarıma dönüyorum, bakıyorum. Bazı zamanlarda özellikle işte ezberle çok yoğun haşır neşir olduğum zamanlarda böyle büyük ajandalardan ziyade eskiden şeyler vardı ya, aylık olarak görünen ajandalar vardı. Altına sadece 3-4 kelime ya da işte belki bir iki cümle yazılabilecek kadar. Onların altına yazmışım. Bugün şuraya gittim, mutluyum. Bugün şöyle hissettim. Bugün şu sayfaları yaptım. Bugün bunları yazmışım mesela. Şimdi dönüyorum, bakıyorum, ben bütün bir seneyi görebiliyorum. O sene ne yaptığımı, nasıl geçirdiğimi, nerelere gittiğimi görüyorum ve bu benim geçmişe dönük olarak hesap verebilmemi ya da geçmişe dönük olarak geleceğimi planlamamı sağlıyor. Ya bak sen böyle zor günlerden geçtin, böyle güzel günlerden geçtin. Şimdi böyle heba edemezsin. O zamanki birikimini şimdi harcayamazsın. O yüzden biriktirmeye devam et şeklinde bakabiliyorum geçmişe dönük. Bunu sağlıyor.
Hislerinizi yazabilirsiniz. Ya 2-3 kelime, 2-3 cümle çocuklarınıza notlar yazabilirsiniz. Ya bunlar şahit olacaklar bizim o günümüzü nasıl geçirdiğimize dair. O yüzden önemsiyorum tarihli ajandayı. Yoksa diğer türlü tarihsiz ajandalarda tamam kalktık, o gün içerisinde açtık sayfamızı, tarihimiz yok. Buraya yazdık 2-3 cümle. Ertesi gün onun altından 2-3 cümle daha yazdık. Yanlarına tiklerini attık. Devam ettik. Ama tamam, yani o gün ben sadece o yaptıklarımdan ibaret olmamalıyım. Ben o gün ne hissettim? Ben çocuklarımla o gün neyi farklı olarak konuştum? Önceden planlanmamıştır belki ama çocuklarımla öyle güzel bir konudan bahsetmişizdir ki ve onu bir yere bağlamışızdır. Ben bunu not almalıyım ki ilerleyen günlerde onunla ilgili bir etkinlik oluşturabilmeliyim gibi konularda kendimizi daha güzel, iyi hissedeceğimiz ve kendimizi geliştirebileceğimiz bir ortam sunmuş olacak bize tarihli ajandalar. Bir gününüzün diğer gününüzle eşit olmadığı ama bu eşitliğin hep daha güzele olduğu, her gün geleceğiniz için güzel, Allah-u Teala'nın istediği yatırımları yaptığınız, insanlara faydanızın olduğu, bir değer kazandırdığınız, sadaka-i cariyelerinizin bol olduğu nice güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı, tecrübe kazanılmış, imtihanlarını güzel yaşamış, sabır ve şükür dengesinde yaşanmış bir hayat geçirmeniz ve bu hayatı da bu şekilde planlamanız duasıyla. Allah'a emanet olun.